Canlılarla ilgili ikinci testimiz yazılı sınav hazırlık M E B kazanım testlerinden on ikinci testimiz oluyor. Birinci sorumuza bakalım. Çevre sorunlarına neden olan bir bilinçsiz zirai ilaç kullanımı, iki sanayi atıklarının akarsulara karışması, üç orman yangınları durumlarından hangileri bazı canlı türlerin yok olmasına ya da tehlike altına girmesine neden olur? Bilinçsiz zirai ilaç kullanımı dolayısıyla topraktaki yararlı, e, bit, yararlı neleri canlı türlerinde yok eder. Bu etkili. Zaten ilaçlar zamanla bitkilere, bitkilerden de canlılara, hayvanlara ve insanlara geçtiği için ileri zaman dilimlerinde değişik hastalıkların ortaya çıkmasına neden olur. Yani zirai ilaçlar e, zararlıdır. O yüzden kullanmamak lazım. Sanayi atıklarının akarsulara karışması. Sanayi atıkları da temiz suları içilebilir yüzde üç. Dünyada yüzde üç içilebilir, yüzde doksan yedi tuzlu su, içilemez su var. İçilebilir sular kirlettiği için dolayısıyla e, sulardan da insanlar içtiği zaman ya da canlılar içtiği zaman değişik hastalıkların neden olduğu için ya da canlı türlerini öldürdüğü için kirli sular, bu da e, değişik hayvan türlerinin ya da canlı türlerinin yok olmasına neden oluyor. Orman yangınları da zaten e, ekosistemde olumsuz etkilere sebep olduğu için bu da ormanda yaşayan değişik canlı türlerin yok olmasına yok, e, sebep oluyor. Bir de oksijen, ormanlar oksijen alıp karbondioksit verdiği için e, temiz havanın yani oluşmasına engel oluyoruz bir bakıma. Neden? Çünkü oksijen olmazsa insanlar için yaşam alanı kalmaz, hayvanlar için yaşam alanı kalmaz. Yani bir, iki, üç doğru cevabımız D seçeneği. Grafiklerde ülkemizde yeraltı ve yerüstü sularının kirlenme nedenleri gösterilmişti. Burada birinci grafiğimiz yeraltı sularının kirlilik nedenleri var. En fazla kim kirletiyor bir bakalım. En fazla zirai ilaç ve gübre kullanımı. Yani demek ki bunlar yeraltı sularını kirletiyor. Daha sonra ise evsel atıklar kirletiyor. Sonra ise zaten sanayi kuruluşlarının yaptığı kirlilik var. Hayvan yetiştiriciliğinden kaynaklanan kirlilik var. Evsel atıklar, yani musluklardan e, temizlik yapıyoruz. Çamaşır suyu, ne bileyim, e, deterjan, meterjan, e, yağlar, kızartma yağları, onların yarattığı suyun kirlilik nedenleri var. E, sonra sanayi atıkları var. Sonra ise madencilikten kaynaklanan faaliyetler var. Bunlar da suyu kirletiyor, yeraltı suyunu. E, deniz suyu girişleri. Çünkü akarsuların ağızları, akarsuları neye dökülüyor? Denize. Denize döküldüğü yerde tuzlu su karıştığı için burada da e, temiz su kirlenmiş oluyor. Diğer nedenler de yüzde altı.
Şimdi yerüstü sularının kirlilik nedenlerine bakalım. En fazla kimmiş? Evsel atıklar yerüstü sularını çok kirletiyormuş. Demek ki biz aslında yani evsel atıklarla beraber içtiğimiz suyu, yani e, temiz suyu kirletiyoruz. İçilebilir suyu, yani tuz, e, içerisinde tuz olmayan tatlı su kaynaklarını kirletiyoruz. Zirai ilaçlar ve gübre kullanımı, bu da kirletiyor. En fazla bunlardan bir tanesi de bu. Evsel atıklar da kirletiyor. Hayvan yetiştiriciliği, sanayi kuruluşları da kirletiyor. Tabii ki burada sanayi atıkları da kirletiyor yerüstü sularını, yani tatlı suları. Madencilik faaliyetleri de kirletiyor. E, denizcilik faaliyetleri biraz daha kirletiyor. Diğerleri de on dört olarak grafikteki gösterime göre on dört birim olarak kirletiyor.
Vermeyeceğim ben.
Şimdi sorumuza bakalım. Grafiklerden yola çıkarak aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir demiş. Yorumlara bakacağız. A. Yerüstü sular için birinci kirlilik nedeni zirai ilaçlardır demiş. Doğru mu? Şimdi yerüstü için zirai e, kirlilik nedeni birincisi için ne demiş? Zirai ilaçlar. Yok, zirai ilaçlar değil, evsel atıklar. Nedir bu? Yanlış. A yanlış. B'ye bakalım. Madencilik yeraltı sular için birinci kirlilik kaynağıdır. Evet. Birinci grafiğimize bakalım. Yeraltı sular için birinci kirlilik kaynağı neymiş? Zirai ilaç ve gübre kullanımı. Dolayısıyla o da yanlış. Evet, A da yanlış oldu. B de yanlış oldu. Sanayi atıkları sadece yeraltı sular için kirlilik kaynağıdır. Şimdi inceleyelim. Sanayi atıklarına bakıyoruz. Sanayi kaynaklı atık sular. Bir de sanayi atıklarına bakacağız. Yeraltı suyunu kirletiyor. Sanayi atıkları yerüstü suyunu da kirletiyor. İkisini de kirletiyor. O yüzden yanlış oluyor. Yani A da yanlış, B de yanlış, C de yanlış. O zaman ne kaldı? D. Yerüstü sular için evsel atıklar, yeraltı sular için zirai ilaçlar birinci tehlikedir. Yerüstü için evsel atıklar en fazla. Doğru. Yeraltı sularına bakalım şimdi. Yeraltı sular için zirai atıklar ve ilaç gübre kullanımı en fazla ne yapıyor? Kirlilik yaratıyor. Bu da doğru. Evet, baktık, grafiklere baktık. Sütun grafiği bunlar. Baktık, ifademiz doğru. Yani D seçeneği doğru. A, A, B, C ise yanlış. İkinci sorumuza bakın. İnsanlar için sorun oluşturan kirliliklerden biri de gürültü kirliliğidir. Verilerinden hangileri gürültü kirliliğine yol açmaktadır? Yani insanı rahatsız edecek, rahatsız edecek bir gürültü kirliliği, gürültü olacak.
Şehir içerisindeki otoyollar, çünkü bunlar arabalar sürekli ses çıkardığı için bir gürültü yaratır. İnsan sağlığına, psikolojisine olumsuz etkisi vardır. Şehirlerdeki eğlence mekanları, bunların da çıkardığı gürültüler vardır. Fazla ses, insan sağlığına olumsuz psikolojik etkileri var. Yerleşim yerindeki imalathaneler, onlardan da ses çıkıyor. Dolayısıyla bunlar da insan sağlığına psikolojik etkisi olan kirlilik nedenleri. Cevabımız D seçeneği. üç. Aşağıdaki hangisi çevre kirliliğinin sonuçlarından biri değildir? Çevre kirliliği A. Canlı çeşitliliğin azalmasına neden olur. Doğru. Çünkü çevre kirlendiği zaman sular kirlendi. O suyu içen canlılar ölecek. Dolayısıyla e, çevre kirliliği canlı çeşitliliğini azaltacak. Turizm gelirinin azalması. Evet, buna da sebep olacak. Çünkü kirli çevreye kimse, hiçbir turist gelmez. Dolayısıyla bu da ne yapar? Olumsuz bir etki yapar. D'ye bakalım. Çeşitli hastalıkların ortaya çıkması. Çevre kirliliği, yani temiz suların kirlenmesi, temiz yeraltı ve yerüstü suların kirlenmesi ve çevrenin değişik şekilde kirlenmesi insan sağlığına olumsuz etkisi olacak. Dolayısıyla e, sular kirlendiği zaman zaten sularla büyüyen bitkilere de e, has, e, kirlilik geçtiği için, yani zirai ilaç vasıtasıyla geçtiği için, onların da bünyesine geçtiği için oradan da insanlara ve hayvanlara geçecek. Daha sonra insan ve hayvanların D N A'sında e, değişik formasyonlar, yani bozulma olacak. Hastalıklar, değişik hiç duymadığımız hastalıklar ortaya çıkacak. Nüfusun hızlı bir şekilde artması. Nüfusun hızlı bir şekilde artması çevre kirliliğinin sonuçlarından değildir. Cevabımız D seçeneği. Nüfusun hızlı bir şekilde artması çevre kirliliğinin sebeplerinden birisidir. Çünkü nüfus ne kadar çok artarsa o kadar çok atık ortaya çıkacak. Bu da çevre kirliliğinin neden olacak. Bu sebeplerinden birisi, sonuçlarından birisi değil. Cevabımız C seçeneği olacak. dört. Tabloda çevre sorunları ile ilgili bazı ifadeler verilmiştir. Doğru yanlış ifadeler. Doğru, D'ye doğru, doğruya D, yanlışa Y diyeceğiz. Buna göre verilen ifadelerden D doğru, Y ise yanlış yazıldığında hangi tablo ortaya çıkar diyor. Evsel atıklar su kirliliğine yol açar. Evet, hem yeraltı sularını kirletir hem de yerüstü sularını kirletir. Doğru. Sanayi atıkları sadece toprak kirliliğine neden olur. Yok. Sanayi atıkları hem suyu kirletir hem toprağı kirletir. O yüzden bu yanlış. Hava kirliliğini azaltmak için kömür yerine güneş enerjisi kullanılabilir. Evet. Yani güneş enerjisini kullanırsak kirlilik en azından kömürün yarattığı kirlilik ortadan kalkmış olur. Doğru, yanlış, doğru. Cevabımız D, B seçeneği.
Altıncı sorumuz. Aşağıdaki hangisi su kirliliğini önleme için alınacak önlemlerden birisi olamaz? İnsan sağlığına olumsuz etkili olan çevre sorunlarından biri de su kirliliğidir. A. Su kaynaklarının koruma altına alınması. Evet, bu olumlu bir etki yaratır. Yani su kaynaklarını korumuş oluruz. Yani suyun kirlenmesini önlemiş oluruz. B. Atık maddelerin yeniden kullanımı sağlanması. Evet, atık maddeleri doğaya bırakmayız. Yeniden geri dönüşümle kullanıma sunarız ve böylece doğada atık madde oluşmamış olur. Bu da e, çevreyi, yeraltı, yerüstü suyunu kirletmemiş olur. Çünkü mesela atık yağ, bir atık yağlar e, suyu çok çabuk kirlettiği için bunları geri dönüştürürsek, başka alanlarda kullanırsak dolayısıyla tatlı su kaynaklarımızı korumuş oluruz. Çünkü dünyada tatlı su kaynağı yüzde üç oranında, tuzlu su ise yüzde doksan yedi oranında. Yani zaten az bir tatlı suyumuz var. Onu da kirletmek insanın kendi kendisine intihar gibi bir şey. Diye bakalım. Sanayi kuruluşlarının temiz su kaynaklarına uzak yerlere kurulması. Evet. Uzak yerlere kuracağız ki sanayi atıklarından dolayı yani yeraltı ve yerüstü suları kirlenmeyecek. Yoksa sanayi atıkları kimyasal atıklar olduğu için bunlar ayrışmaz. Yani ayrışmadığı için e, toprağa karışır, topraktan bitkilere geçer, hatta suya karışır. Yeraltı, yerüstü suyuna karışır. Dolayısıyla insan sağlığını, hayvan sağlığını, canlıların sağlığını olumsuz etkiler. C. Yerleşim yerlerinin temiz su kaynaklarına yakın yerlere kurulması. Şimdi yerleşim yerlerinin temiz su kaynaklarına yakın kurarsak e, kanalizasyon atıklarıyla, çevredeki atıklarla temiz su kaynaklarını kirletiriz. Yani yerleşim yerlerini temiz su kaynaklarından uzak yere kurmamız lazım. O yüzden cevabımız bu önlemlerden birisi olamaz. Bu çünkü önlem değil, daha çok kirlenmesine sebep olur. O yüzden cevabımız C seçeneği. dokuz. Aşağıda bir çevre sorunu hakkında bazı bilgiler vermiştir. Marmara Denizi'nde su ürünleri endüstrisinde önemli rol oynayan yüz yirmi yedi balık türü bulunurken günümüzde balık türü kalmıştır. Yani biz yüz on yedi balık türünü herhalde yok ettik. Anlaşılan o. Nasıl yok ettik? Bilinçsiz avlanma, suların kirlenmesi. Bu sebeple balık türlerini yok ettik. Artık balıklar fiyatları arttı. Artık balık da bulamıyoruz. Balık da tutamıyoruz. Bu çevre sorunu çözümü için uygulamalardan hangileri yapılabilir? Evet, bakalım neler yapılabilir. Denizlere karışan sanayi atıklarının önüne geçmek. Evet, çünkü sanayi atıkları çevreyi kirleten bir atık. Çünkü kimyasal atıklar olduğu için bunlar çözülmez. Çözülmediği için tatlı sulara karışırsa, yeraltı yerüstü sularına karışırsa oradan denizlere, oradan insanların bünyesine, hayvanların bünyesine geçer ve canlı türlerin yok olmasına neden olur. Bir var. Bilinçsiz ve aşırı avlanmanın engellenmesi. Evet, zaten en büyük neden de zaten bilinçsiz avlanma, troller de bilinçsiz avlanma bütün balık yavrularının ölmesine neden oluyor. O yüzden denizlerdeki canlı türü azalmış oluyor. Yani insan kendi eliyle kendine kurşun sıkıyor. Doğal gaz yerine kömür kullanımını yaygınlaştırmak. Doğal gaz daha temiz bir yakıt. Kömür ise doğaya karbon Monoksit verdiği için zehirli bir gaz. O yüzden kömür kullanmayacağız. Doğal gaz kullanacağız. Doğal gaz daha temiz olduğu için cevabımız üç yanlış olacak. bir ve iki doğru. Yani bir ve iki doğru, üç yanlış. Cevabımız A seçeneği olacak. Yedinci sorumuz. Ülkemizdeki çevre sorunları ile ilgili araştırma yapan öğrenciler şu sonuçlara ulaşmışlardır. Hava kirliliğinin birinci sorunu olduğu il sayısı yirmi yedi. Su kirliliğinin birinci çevre sorunu olduğu il sayısı otuz iki. Atıkların birinci çevre sorunu olduğu il sayısı on dokuz. Diğer kirliliklerin birinci sorunu olduğu il sayısı üç. Ülkemizdeki toplam il sayısı seksen bir. Bu sonuçlardan yola çıkarak yapılan yorumlardan hangileri doğrudur? Ülkemizde su kirliliği önlenirse diğer sorunlar da çözümlenecektir, çözülecektir diyor. Bakalım su kirliliği önlenirse, su kirliliğinin birinci çevre sorunu olduğu il sayısı otuz iki. Baktığımız zaman su kirliliği ile ilgili sorun yaşayan otuz iki il var. Fakat farklı e, neler var? Sorunlar da var. yirmi yedi il hava kirliliği ile ilgili sorun yaşıyor. Atıklar, çevresel atıklar on dokuz il sorun yaşıyor. Diğer kirlilikler ise e, birinci sorun olduğu il sayısı üç. Dolayısıyla sadece su sorunu ile bu iş çözülmüyor. Çünkü diğer çevreyi kirleten durumlar da var. O yüzden sadece bir çözüm olmuyor. Ülkemizin farklı şehirlerinde farklı çevre sorunları ön plana çıkmaktadır. Evet. Hava kirliliği bir başka sorun, su kirliliği bir başka sorun, atıklar, çevresel atıklar bir başka sorun, diğer kirlilikler bir başka sorun. O yüzden ülkemizde farklı çevresel neler var? Sorunlar var. İki doğru. Hava ve su kirliliği ülkemizin büyük çoğunluğu için sorun oluşturmaktadır. Evet bakalım. Hava yirmi yedi yıl, yirmi yedi ilde büyük bir il sayısı. Su da otuz iki ilde seksen bir ilin neredeyse üçte biri, üçte birinden fazlası sorun yaşıyor. Dolayısıyla iki ve üç doğru cevabımız C seçeneği olacak. onuncu sorumuz. Sadece grafikteki verilere göre Canan ve Yasin aşağıdaki sonuçlardan hangisini çıkaramaz? Sadece grafiğe bakacağız. Canan ve Yasin projeler için hava kirliliğine karşı alınan önlemleri araştırmışlardır. Araştırma sonucunda şekildeki grafiğe oluşmuşlardır. Yerleşim birim sayısı. Kaliteli katı sıvı yakıt nedir? Yerleşim birim sayısı altı yüz on üç. Şimdi grafiğimizde alınan önlemlerin adedini söylüyor. Yani kaliteli yakıt ve sıvı yakıt kullanımı ile ilgili altı yüz on üç önlem alınmış. Bilgilendirme ve bilinçlendirme çalışmaları için dört yüz altmış dört böyle bir çalışma yapılmış. Ağaçlandırma çalışmaları ise iki yüz doksan bir tane ağaçlandırma çalışması yapılmış. Motorlu taşıtların egzoz gazı ölçümleriyle ilgili dört yüz kırk sekiz araştırma çalışma yapılmış. Sanayi kuruluşlarının emisyon izni almaları konusunda dört yüz yetmiş dört araştırma yapılmış.
E, denetimlerde ise denetim yapılmış. Ne kadar denetim yapılmış? beş yüz elli altı. Bunlara bakarak hangisini çıkaramayız? Hava kirliliği ile ilgili bilinçlendirme yapılmıştır. Evet. Bu çalışmalar hepsi bilinçlendirmeyi gösteriyor. Neyi gösteriyor? Bilinçlendirme çalışmalarını gösteriyor. Bu var. Ağaçlandırma çalışmaları hava kirliliğini azaltmıştır. Burada sadece yapılan çalışmaları anlatıyor. Burada yapılan sadece çalışmalar. Sadece yapılan çalışmalar olduğu için ağaçlandırma çalışmalarının sonuçları burada yazılmamış. Sadece ne kadar ağaçlandırma çalışması yapıldığı söylenmiş. O yüzden sonuçları burada yok. O yüzden cevabımız B seçeneği. Bu grafik sonuçlara ilişkin değil, e, yapılan çalışma adedini gösteriyor. Cevabımız B seçeneği. C'ye bakalım. Hava kirliliğini önleme için denetimler yapılmaktadır. Evet, denetim yapılmış. Önleme için beş yüz elli altı defa denetim yapılmış. Alınan tedbirlerin başında kaliteli yakıt kullanımı gelmektedir. Evet, nedir? Kaliteli yakıt konusunda altı yüz on üç tane çalışma yapılmış. Yani kaliteli yakıt kullanımı gelmektedir alınan tedbirlerin başında. Böyle bir çalışma var, böyle bir işlem var. O yüzden cevabımız B seçeneği olacak. Burada denetimlerden bahsediyor, sonuçlardan bahsetmiyor. Cevabımız B. sekiz. Aşağıdakilerin hangisi hava kirliliğinin neden olan faktörlerden biri değildir? Atmosferde başta insan olmak üzere diğer canlılara zarar verebilecek seviyeye ulaşan duman, gaz ve toza hava kirliliği denir. Atmosferde olan nedir? Değişim, olumsuz değişimler. Bunlar duman, gaz, toz, hava kirliliği olarak adlandırılıyor. Şimdi çarpık kentleşme hava kirliliğinin neden olur. Çünkü dolayısıyla bunlar kömür yakacak, başka şeyler yakacaklar. Dolayısıyla çevreye bir gaz, zararlı gaz bırakacaklar. Motorlu taşıtlardan egzoz gazı çıkıyor. Bu da çevreyi kirletir. Sanayileşme durumunda yine bu sanayi e, atık suları kirletecek. Bir de havayı kirletecek. Çünkü bunların bacalarından zehirli gazlar çıkacak. Fakat erozyon e, nedir? Doğada olan bir olay. Yani bu çevre kirliliğine, hava kirliliğine sebep olmaz. Erozyon nedir? Ağaçsız bölgelerde arazi eğimli ise toprak kaymasına, toprağın sürüklenmesine erozyon deniyor. Bunun hava kirliliği ile ilgisi yok. Cevabımız A seçeneği.